Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Tek hesaplaşmada çok iyi oynuyorum. Hem de Edgar ve Dynamike'la çok iyi oynuyorum. Başlayalım. Şimdi başladık. Tam 4, 5, 6, 7, tam 9 kişi öldürmemiz lazım. Onlar da öldü. Birbirlerini öldürseler ben sonra bir 3 kişi öldürsem tamam. Şuradan saldırsam. Anam. Öleceğim, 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 öleceğim. Oyunda bence en güçlü karakter Frank ve Bibi. Barley çok da güçlü değil. Beni öldürebilecek kadar gücü yok yani. Hayır be. Bu sefer üçüncü olduk. Ay ya. Neyse, bir maç daha yapalım. Çok basit gibi görünüyor. Zaten Brawl Stars basit oyun. Brawl Stars basit oyun. Şuradan şu ikisinden birine dalacağım. Sıkışacağım şimdi şurada. Max en sevdiğim karakter ama bende daha yok. <laughs> Yine üçüncü olduk. Ay. Ya yanlışlıkla girdim. Oo, Kenji.
This is so lame.
Greetings, I'm Surge Lightyear.
<laughs> Nereye ateş ediyor? Ay Surge var. Surge beni kesinlikle öldürür. Oradan oradan uzak dur. Kenji'yi öldürdüm, ben de öldüm. Bu sefer yedinci olduk ha.
This if I wanted to.
Yanlışlıkla zaten oyuna girdim. Şimdi arkadaşlar Knockout oynayacağım.
Let your spirit guided by the
Bu ile oynayacağım. Daha demin çıkardım buyu. Star yolunu. Çok güzel bir karakter bu.
I am guided by the spirits.
Bu maçı kaybedeceğiz. <laughs> Çok kötü takım arkadaşlarım. Karşı takım da çok kötü oynuyor lan. Ha. Koreli biri var lan. Arkadaşlar, ben bu kanalı yeni açtım. Sizden like beklemiyorum. Like atabilirsiniz de atmayabilirsiniz de. Abone de olabilirsiniz, olmayabilirsiniz de.
I am guided by the
Yani ben sizden istemem öyle şey. İnsanlar sizden istiyor. Size emir veriyorlar. Ben size emir veriyorum. İzleyin.
As the mountains.
Abone de olabilirsiniz. Şöyle yani. Şimdi devam edelim.
Ama ben en az bu videoya en az 10 like ya da 10 like ya da bu videoya tam 10 like ya da 9 like, 5 like gelse bana yeter. Onun ikinci bölümünü açacağım.
I am guided by the spirits.
Benim amacım bugün 1000 kupaya ulaşmak. Yarın da tam 2000 kupaya ulaşmak amacım. Oyunu neredeyse 2 gün önce yükledim. Bir gün oldu daha. Bugün ikinci gün. Lamine Yamal mı?
Live strong as the mountains.
<laughs> Futbolcu. <laughs>
The spirits are calling my name.
Ya hemen öldük ya. Üçü de ortaya almış. Bunu kaybettik. Bak. Ama ikinci turu kazanacağız. Sizle konuşuyordum ya. Göremedim arkadaşlar ya. Köşelikten mi? Godelik öldürdü ki çok ki. Ben öldürmedim ki ne yazın.
My aim is true.
Anam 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 anam. Ölüyorduk.
Live strong as the mountains.
Hadi yes.
She's a mechanic with a red car. Not great with people, but she doesn't care. When you see her, you might stop and stare. Is that a crocodile? In her hair?
Şimdi
Alligator, gotta love her 'cause you just can't hate her. This is so lame.
onları değiştireyim.
Go and stay. She is here to slay.
Bari.
Alligator, gotta love her 'cause you just can't hate her. With silent feet and laser eyes,
1000 kupaya çok az kaldı.
she's got your secrets memorized.
Bakalım tam 213 kupa kalmış. Bu arkadaş gelmeyecek, o zaman ben oynayayım. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Benim bu ikinci YouTube kanalım. Birinci YouTube kanalım eski diye sildim. Ta 2000 3000'e geçik abonem vardı. İnsanların böyle profil resimlerini çiziyordum.
Get away from me! CEO of Brawl Stars.
Daha 800 kupaya ulaşmadık. Sonra 900, sonra da 1000. 1000 kupa olana kadar bu videoyu bitirmeyeceğiz. Ben adım Ronaldo yapmıştım.
I could do this if I wanted to.
Şimdi kendi adımı yazdım. Ünlü bir kanal olmaya uğraşıyorum. Yani size layık bir olmaya çalışıyorum YouTube'da. Bir yerde değilsem zaten abone olmanıza hiç gerek yok. Ben sizin için bu videoya tam 20 dakikadan fazla vereceğim. Ya da az. Bilmiyorum.
I could do this if I wanted to.
Bu arada bu videoyu düşünmem tam 2-3 saat sürdü.
Get away from me!
Yeah.
I could do this if I wanted to.
800 kupayı geçtik arkadaşlar. Gözüm kapalı seçeceğim. Şimdi 1, 2, 3. Dur. Olmadı herhalde. Ya o tikle güzel oynayamıyorum. Rico'yu daha iyi be. Rico'layım arkadaşlar. Yaşasın.
Here to slay! Ali the alligator marks her targets like a Terminator. Ali the alligator, gotta love her 'cause you just can't hate her. With silent feet and laser eyes, she's got your secrets memorized. She remembers, she remembers. She creeps around without a sound. Goes into stealth mode, never to be found.
Şimdi devam edelim. Arkadaşlar. Arada ses gidiyor. İnternet yüzünden. Ah. İnternet diyorum, tablet yüzünden ha. En yukarıda mikrofon yazıyor. O yüzden oraya dokunabiliyorum yanlış. Ben daha gümüşe yaklaşamadım. Şurada birini gördüm. Lola. Şunu da Kapris. Hadi be, öldük. Neyse arkadaşlar. Bu sefer kupa alamadık. Bu da nedense gelmiyor artık.
She's a mechanic with a reptile. Not great with people, but she doesn't care. When you see her,
Kendi arkadaşlarımı ekliyorum böyle.
Is that a crocodile living in her hair?
Tun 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 tun. Heh, burada. Bunu arıyordum.
Así me gusta. Toxic swamp, she works hard, work, gotta work, but at night she goes out to play. She's very awkward in a charming way. Make no mistake, she is here to slay.
Bu arada oraya bok yazdım. Küfür falan yazmıyorum. Uç harfle. Dur dur dur. Şimdi şampiyonlar mücadelesi oynayacağım. Tamam.
Without a sound, goes into stealth mode, never to be found.
Ya o neden reddediyorsun?
A green queen from a swampy place, with engine grease all over her face. She moves with stealth and deadly grace. She'll make you disappear without a trace. So when you run around without a care, and then you feel a sudden stare, don't look around, don't you dare.
Tam reddet arkadaşız ama 20 dakikadan fazla sürecek bu video.
This is so lame.
Elmas kapmacada yenilmem dostum. Karşıdaki adamlar zaten iğrenç, yenilmez.
So unfair.
Birkaç kere ölebilirim. Sonra.
I could do this if I wanted to.
Ama kaybetme imkanım az.
Leave me alone.
Lan öldüm. Zaten canım azdı. Niye öldürüyorsunuz beni? Yani neyse.
I could do this if I wanted to.
Hayır. Hayır. Öldür onları. Öldür onları. Lütfen öldür.
I could do this if I wanted to.
Hiper şarj. Hayır. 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 Toplayın. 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 Onu öldür. Onu öldür lütfen.
I could do this if I wanted to.
Hayır. Biz nasıl öleceğiz?
Leave me alone.
Aa, ateşe düştüm.
Ama yenilmem ihtimalim vardı zaten.
I could do this if I wanted to.
Ben biliyordum. Neyse, yeni karakterlerle oynayalım.
She's a mechanic with a red.
Şimdi geldi bu da son. Neyse hadi. Alırım ben.
Is that a crocodile living in her hair?
Defol git be ya. Oynamıyor bir bok. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar. Bu arada yorumlara en sevdiğiniz YouTuber'ları yazan, onların çektiği bir videonun aynısını yapmaya çalışacağım. Ama oyun videosu, tamam mı arkadaşlar? Yeni karakterlerle nasıl oynayacağız bakalım. Şimdi arkadaşlar hesaplaşmadayız. Düşmanlar ortalıkta yok ki. Nasıl hesaplaşacağız? Aha burada. Görmedim sanma. Yeah, kazandık arkadaşlar bu maçı da. Şimdi
Not over. She's a mechanic with a
Rico ile güzel oynuyorum. Onu fark ettim. Yeni karakter bir tane daha çıkarmıştım. Barley. Görmüşsünüzdür zaten. Tam 900 kupaya az kaldı arkadaşlar. Yakında 1000 kupa olacağız. Yarım saat falan sürer bu video.
Yes, öldüm ya. Neyse bir takım öldürdük. Niye Allah 5? İki kişi öldürdüm ben zaten yan yana. He, bunu öldürememiştim, doğru. Çok iyi. Ölme sakın. Sakın ölme. Orada ikisi. İkisi de orada. Çok iyi. İkisini de öldürdüm. Saplaşmadayız. Öbürleri o burada. Burada. Hadi be. Daha ulaşamadık. Şimdi arkadaşlar, bu videoyu tam 1000 kupada bitirmemiz lazım. Tam 714 kupaya bu videoya başladığımızda. Şimdi 825 olmuşuz. Devam edelim. Devam, devam, devam. Piu piu piu. Öldük ya. Bu takım net ölecek <laughs> şimdi. Hadi.
Şimdi bu kadarlık çift hesaplaşma yeter. Hedefim 1000 kupa yapmaktı. 833 kupada bıraktı. Yarın 1000 kupaya ulaşacağız arkadaşlar. Ve görüşürüz.